Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Selam guys, ben Enis Kirazoğlu, yanımda biricik karıcığım Şebnem var. Bugün bazı şeylerden bahsedeceğiz. Şimdi en sonunda İstanbul'a geri döndük. Budapeşte'deydik, İstanbul'a döndük. Budapeşte ile ilgili çok güzel bir video yapmaya çalışacağız sizler için. Fakat ne kadar güzel bilmiyorum.
Ne kadar güzel olur artık. <laughs>
Özel bir parantez açmam lazım. Şimdi dün akşam Budapeşte'de size gittiğimiz en ilginç mekandan bahsedeceğiz burada. Ona dedik ki ayrı bir video yapılır. Çünkü ilginç bir mekandı yani. Nereye gittik Şebnem dün Budapeşte'de?
Nereye gittik anladığını bilmiyorum ben.
<laughs> Sir Lancelot diye bir mekana gittik.
<laughs>
Sir Lancelot Budapeşte'de bir restoran. İnternette gördüm ben, bir Türk bir blogger tavsiye etmişti. Olayı şu. Orta Çağ teması. İngiltere'nin Orta Çağ teması. Zaten Sir Lancelot, Kral Arthur falan hani anımsatmıştır bir şeyler. Tamamıyla o temada hazırlanmış bir restoran ve ilginç özelliği şu, gitmeden önce bildiğimiz özelliği şuydu bizim. Yemekler elle yeniliyor. Evet, yani çorbayı falan kaşıkla içiyorsunuz. Bıçak var ama çatal yok.
Tüm konsept orta çağına uygun olarak ayarlanmıştı zaten.
Elle. Evet.
Yani bilmiyorum niye bu kadar hayvanlaştık. Niye <laughs> Budapeşte'lere gidip Avrupa'ya <laughs> harp göreceğiz deyip elle yemek yemeye başladık bir anda ama.
<laughs> Şimdi açıkçası yani gelen kolalar bile, bize gelen kolalar bile kola yani. Yani insan getirir şey de şişeden bir şey de. Hadi alkol içecek olsa falan anlayacağım da yani kolayı bile şeyde getirmişler böyle hani kulpta.
Şişede niye getirsinler canım, o çok çirkin bir görüntü. Oraya zaten şey olmazdı da yakışmaz öyle şişede bir görüntü.
Yakışmaz mıydı diyorsun?
Getirdikleri bardaklar ve tabii bizim elle yememizin verdiği bir <laughs> barbarlıkla zaten böyle kahkaha falan atmak istedim ben.
Barbarlıkla.
Ho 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 falan diye böyle suyu falan içerken.
<laughs> Vallahi ben galiba bir ara idam edin onu falan diye bağırdım yani. O klasik böyle yaptım.
<laughs>
<laughs> Gerçi karıştı. Bu Roma da olabilir, emin değilim. Bu var mıydı İngiltere döneminde bilmiyorum.
Elle mi yiyeceğiz hakikaten?
Ellerinle yiyeceksin Şebnem.
Elime.
Şok şok şok. YouTube'dan kazandığı paraları nasıl yedi?
Salak.
<laughs> Fakat zaten asıl bahsetmek istediğim sürpriz olan kısmı şuydu.
Ama güzeldi yani. Güzel bir yerdi.
Biz zannediyorduk ki hani böyle yemek okey. Sonra bir eleman geldi, gitarını çıkarttı falan. Akşam 7-8 gibi. Dedik herhalde bir şey canlı müzik yapacaklar falan. Sonra bir flütümsü bir şey çalan bir abla geldi. Çok güzel, tam o döneme uygun çok güzel müzikler çaldı. Hatta bayağı konser havasındaydı benim için yani. Hani
Evet ya, çok güzel bir dinleti gibi bir şeydi hakikaten, güzeldi.
insanın böyle hakikaten o dönemin müziklerini şey yaptı, adapte etti. Ama asıl sürpriz şu oldu. Şebnem tam tuvalete gittiği sırada bir anda dansöz bir abla geldi.
Ben gideli neler neler olmuş. Ne yaptın lan burada?
Lan dedim ne oluyor bu? Dedim İngiltere, Türkiye hayırdır birader falan dedim. Pat diye bildiğin oryantal müzik çalmaya başladı. Dansöz dans etti. Tüm masaları sırasıyla gezdi böyle. Baştan sona dans etti. Dedim Şebnem kaçırdın. Yani tam gittiği sırada geldi Şebnem yani.
Ben tuvaletten geri döndüğümde Enis masada tek başına böyle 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 kıvırtıyordu zaten.
<laughs>
Dedim ne yapıyorsun sen? Baktım sonradan kadın her masaya uğruyor. Yani sırayla masalara uğrayıp onların önünde böyle dans ediyor. Dedim ki ben yokken uğradı mı bizim masaya da falan dedim. Ha, <laughs> falan kaldı. Orası muamma.
Uğramadı.
Keşke diyorum kayıt altında böyle şey bırakıp öyle gitseydim. Yani uğrayıp uğramadığını hala bilmiyorum tam olarak.
Hayır. Uğramadı. Valla uğrasaydı keşke dans ederdik ya. Uğramadı.
Ya uğrasaydı ben de dans ederdim ben varken. Ama yani bizim masa ilk masalardan da geçmiş bizi. Ama baktım her masaya gidip böyle böyle dans etti yani. Kesin bize de uğradı.
Uğramadı, uğramadı.
Uğramıştır. Belki seni bir tek görünce.
Biz de başladı hemen gitti. Evet, tek tek görünce belki de tipim herhalde tekin gelmedi.
Aynen. <laughs> Hayır ben buna çok yanaşmadan oynayayım falan demiş olabilir sana.
<laughs> Ben de anlamadım yani. Ama şöyle bir şey, hakikaten Avrupa insanı oryantal müziğe karşı biraz böyle kayıtsız. Ben mesela yerimde duramadım ya ki öyle bir alışkanlığım olduğunu bilmiyordum.
Evet evet.
Ya, hakikaten böyle hani insanın böyle bir şey, herkes böyle izledi hani bayağı ruhsuz bir şekilde izlediler ki normal belki o için ama ben böyle bayağı hani bir anda şey gecesi, fasıl gecesi de dönermiş gibi böyle bir oynayasım geldi yani.
Aynen.
Sonra tam bitti derken tekrar bu abla gitti, müzik arkadaşlar, müzik çalan arkadaşlar tekrar çıktı piyasaya falan. Gene güzel müzik çalındı bilmem ne. Derken tam hesabı ödedik. Çıkacağız dedi, artık çıkalım dedik. Çıkacağız. Bir anda ışıklar kapandı. Zaten loş ışıklı bir ortamdı. Şebnem de en uçta oturuyor. Yani bayağı mekanın en ucunda oturuyor. Şebnem'in arkasında bir tane kadın iki tane alev topunu aldı. Çevirmeye başladı. Şebnem'in bir kaçışı var. Kedi gibi yemin ediyorum. Nereden kaçacağını şaşırdı. Ya gören de sanki topla Şebnem'e vuracaklar zanneder yani.
Çok korkuyorum.
Şebnem nereye gidiyorsun?
Çok kafam. Ben öyle zannettim. Nereden bileyim belki öyle bir şeyleri vardır yani.
Hesabı az ödediniz. Tak tak tak.
Ay, yok.
<laughs> Yanın.
<laughs> Gösteridir yani. Gösteriye dahil etmek ister, parçası yapmak ister benim falan bilemem yani.
<laughs> Al sen de çevir. Bir elin tut, bir elinden çevir böyle.
Ya hayır çok yakındı bana yani tam böyle arkamda ensemdeydi yani ensemde hissediyorum o alev toplarının şeyini kokusunu falan da zaten. O yüzden bir anda geldi ben hemen gidecek sandım baktım orada gösteriye başladı böyle böyle sürekli ateşlere şey yapıyor falan. Öyle olunca tabii kaçtım yani ben de. Ama kaçtığım yer kaçılacak yer değildi. <laughs> Masayı biraz hafif ittirerek falan kaçmam gerekti.
<laughs> Bayağı koşarak uzaklaştı mekandan ya.
Ama korktum ya korktum tabii ki de.
Ama o da güzel bir gösteriydi.
Ama gene Avrupalılar korkmadı. Bayağı diplerinde şey yaptı çünkü onlar böyle şeyleri.
<laughs> Evet.
Onlar yine hiç çekinmeden ve böyle baktılar.
Ya da bir
Biz şöyle baktık Enis'le gülerek. <laughs> Böyle her şeye ya.
<laughs> Bize her şey ilginç geliyor.
Aynen.
Ya bir de şey, sonraki kısımda benim eşekliğim. Dedik ki artık herhalde bitmiştir. Yani hadi çıkalım, hesabı da ödedik, durmayalım buradan, gidelim başka yerlere falan. Şebnem de dedi ki bir şeyler olabilir bak dedi. Biraz daha dursak falan dedi.
Bir şeyler olacak dedim.
Olacak dedi. Hakikaten de tam çıkarken bir tane adam gördük. O da büyük ihtimalle ağzına alev sokup püskürtecekti. Çünkü ben fotoğrafından öyle bir şey anladım. Yani o kıyafet, fotoğraf falan. Maalesef benim öküzlüğümden dolayı gidememiş olduk ama ilginç bir mekan. Şöyle bir şey yapayım. Eğer Budapeşte'ye gitmeyi düşünenler varsa kesinlikle uğrasın. Biraz daha tuzlu diğer yerlere nazaran. Yani normalde mesela 3000 hof falansa Budapeşte parası orada 5000 falan. Hani 3000'e de bir şeyler yiyebiliyorsunuz yani. Ama şey, porsiyonları çok doyurucu bir. İkincisi lezzetli. O da o açıdan da güzel. Her zevke hitap eden yiyecekler var. Hani o dönemi yansıtan şekilde. Bir de meyve falan geliyor ya. Hani o da ilginç olmuş yani.
Abi meyveler evet.
Normalde çok görmediğimiz bir servis şekliydi. Yani parasını hak ediyor.
Servisi çok güzeldi. Bence yemekleri de çok güzeldi. Aynen hak ediyor.
Ya şöyle söyleyeyim, normal eğer takılmayacaksanız, normal bir akşam yemeği yiyeceksiniz sadece. Öyle bir saat oturur akşam yemeği yer kalkarız diyorsanız öyle hakikaten bence parasını hak eden bir yer. Yani 80 liraya falan biz çıktık galiba oradan.
Evet.
Bir şey değil yani 80 lira. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorum ben.
Bence de o gösteriye ve o yemeklere güzel yani. Zaten menüleri var. Ben menü olarak almıştım. Çorbaları o meşhur çorbalarından da getirmişlerdi. Bence güzeldi yani. Ve çok da absürt pahalı değildi. Absürt pahalı olduğunu düşünmüyorum ben.
Yok değil değil canım. Yani 80 liradan pahalıydı ya galiba Şebnem. 80 lira değil, daha pahalıydı.
Ya 80-85 arasıydı.
Dur hesaplıyorum, hesaplıyorum.
80-85 arasıydı.
Hesaplıyorum bir saniye. Bana bir müsaade verin.
Tamam yani çok hesap yapma hoca. Şimdi kur değişmiştir. Yanlış hesap <laughs> söylersin şey yapma yani.
200 lira lan galiba.
Kişi başı mı sen söylüyorsun?
Toplam söylüyorum.
Hayır toplam söylüyorsan 180 falan. 180 lira toplam şey yapıyorsan.
Pahalıymış. Ama gene de değer. Bak bir vuruldum. <laughs> Bir vuruldum.
<laughs> Üzüldü şu an.
Allah belasını versin Sir Lancelot'un. Ocağıma incir ağacı şey yapmış.
Keşke bu videoyu çekmeseydik. Ne güzel mutlu ayrılmıştık.
<laughs>
Şimdi biz var ya eve gider gitmez hesap yapacağız zaten.
Evet. Ne, bu ay sonu ne yemiyoruz ne içmiyoruz.
Neye ne kadar verdik? Şöyle miydi böyle miydi? Aynen. Büyük ihtimalle ekmek, kuru ekmek kemireceğiz.
<laughs> Rızkımızı verdik.
Olsun ne yapalım canım. Her zaman Budapeşte'ye gitmiyoruz diye.
Evet. Tabii canım yani.
Yedik içtik yani ne yapalım? Ne yapalım? Yaptık.
İstanbul'da sorsan daha en kaliteli İstanbul'un restoranı neresi bilmeyiz. Gittik oraların en bilinen yerlerine girmeye çalıştık.
Aynen ha. Buralarda en salaş, en böyle şey, ucuzcu, beleşçi.
<laughs> Ucuzcu neredeyse.
Aynen.
Şunu da söyleyeyim hemen. Yarın Rusya'ya gideceğim. Yani 19 Mayıs'ta Rusya'ya gideceğim. Bir turnuvaya gideceğim orada. 22'sine döneceğim. 22'si, 27'sinde de 27'si akşam, cumartesi akşamı da Tayvan'a gideceğim. Tayvan'ki biraz uzun sürecek. 3 Haziran, 4 Haziran gibi falan dönmüş olacağım. Tayvan zaten herhalde yolculuk macerası olarak da en ilginç geçecek olan yer olacak. Çünkü bayağı uzun uçacağım. Yani bayağı uzun. Hakikaten bayağı bir günüm uçakta geçecek gibi bir şey yani. O yüzden spoil etmeyeyim. Onunla ilgili de değişik değişik videolar gelecektir diye düşünüyorum. Budapeşte'le ilgili videomuz gelecek. Bundan da bahsetmiş olalım ama bunu ayrı bir parantez açalım dedik. Bu daha uzun anlatmak istediğimiz için. Diğer Budapeşte videomuzda nereye gittik, ne yaptık, ne ettik anlatacağız hepsini. Bir sürü video çektik zaten. Hepsini göreceksiniz. Öpüyoruz. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin.